Beşinci Sınıf Matematik Ders Kitabı Cevapları. Sayfa yüz altmış üç Özgün Matbaacılık Yayınları. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. beşinci Sınıf Matematik Ders Kitabı Cevapları. Özgün Matbaacılık sayfa yüz altmış üç Öğrendiklerinizi uygulayınız. bir. Aşağıdaki cümlelerin doğru mu, yanlış mı olduğunu belirleyiniz. Doğru olanların kutusuna işareti koyunuz. Masanın ayakları, masanın tablasına diktir. Merdivenin korkuluklarındaki paralel borular bağlı oldukları tahta parçasına diktir. Merdivenin korkulukları, merdivenin basamaklarına diktir. iki. Aşağıdaki doğrulara A, B, C ve D noktalarından dikmeler çiziniz. Cevap. beşinci Sınıf Özgün Yayınları Matematik Ders Kitabı sayfa yüz altmış üç ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.